Yerli milli aracımızı biraz kayırmamız lazım Cengiz Bey, değil mi yani?
Evet. Ondan dolayı
Pozitif ayrımcılık yapalım yani TOGG'a.
Evet, bugün sizlerle birlikte ilk defa gecikmiş bir sürüş olan TOGG T10X'i deneyimleyeceğiz. İlk izlenimlerimizi sizlere sürüş esnasında aktaracağız. Bakalım TOGG T10X bizlere ne hissettirecek ve ne aktaracağız. Birlikte sürüş keyfine geçelim. Evet, TOGG T10X ile sürüşe geçiyoruz. İlk defa bir TOGG kullanacağız. Bakalım. Bu biraz biraz derken bence en boşu bu araba. Kumaş koltuk. Çanta.
En boşu nasıl olur?
Evet.
Onu görelim.
Evet.
Türkiye'nin gururu TOGG'dayız bugün.
Evet. TOGG T10X en boş paket.
Versiyon 1 kısa menzil diye düşünelim.
Öyle mi diyelim?
Bence öyle olabilir.
160 kW. 214 beygir bu araba.
Evet.
İvmelenmesi iyi, değil mi?
Evet.
Şeyi nasıl? Rejeneresi?
Valla o pek iyi değil ya. Herhalde ayarından. Şimdi onu kurcalayacağız. Şöyle. Rejenerasyonu
Acayip rüzgar alıyor. Sunroof da yok.
evet.
Camları kapat bakayım.
Kapalı.
Yani daha yüze gelmeden.
O zaman dürüm de mi yesek?
Yani o zaman gelmişken madem dürümüş girdik şeye, <laughs> navigasyona.
Ya biraz takır tukur bir araba. Tesla'yı biraz andırıyor bence. Benziyor. Sert.
Değil mi? Evet.
Yol seslerini alıyor. Takır tukur böyle sert bir süspansiyon olduğunu düşünüyorum ben. Ama söylediğim gibi böyle çok yüksekte kullanıyorsunuz aracı. Böyle bir şey hissettim ben.
YC40'tan yüksekte kullanıyorsun.
Yüksekte. Evet. O öyle bir durum var. Tabii bugün biraz rüzgarlı bir gün. Ondan mıdır yoksa arabanın kendisi mi rüzgar sesi alıyor? Bayağı maşallah 70'te içerisi
Esiyor.
esiyor yani. Rüzgar. Ama iç genişliği falan gerçek bir aile arabası yani.
Önceki videoda söylemiştim. Tam günümüzün kartalı ya.
Evet.
Güzel araba. Önceden böyle şeyler yoktu ya. Yok rüzgar alıyormuş, yok o oymuş, buymuş. İnsanların beklentileri çok değişti.
Evet. Yani insan rahata alışıyor işte.
Ya genel olarak rahat bir araba bence. Koltuğu falan rahat. Benim hoşuma gitti.
O da boş paket yani.
Boş paketi bu. Öyle düşünün.
Bunun bence dolusunda koltuk soğutma falan var yani.
Evet. Cam tavan var. Burada yok.
Evet. Meridyen ses sistemi.
Meridyen ses sistemi. Dokunulan yerler hafif yumuşak.
İzolasyonunda fark eder mi acaba üst pakette? Yani onu bir denemek lazım.
Bakmak lazım.
Şu şey güzel ya. Bunda eski tip araçlardaki gibi şu alan boş ya, şu orta. Bizde biliyorsun arabayı park ettim mi sağ koltuktan inme alışkanlığı vardır yani. Hani şurayı bir bacak geçecek kadar yapsaymış eski tip Amerikan arabalarındaki gibi buradan geçermişsin. Yani şurası rahat.
Evet.
Tam Anadolu'ya gidip bütün eşyaları ayaklarının altına koyarsın ya, sığmaz.
Evet.
Yani burada bile yer var yani. Kapatmamış. İlk defa bir anahtar göstereceğim. TOGG'un anahtarı. Ben de ilk defa görüyorum şöyle.
Allah'tan radar var burada da. Bütün bizi sollayanlar tır.
Evet. Yolda ki bütün sesleri de bu vesileyle bu şeritte duyuyoruz.
Evet. Araba 24.200 kilometrede ve iş amaçlı kullanılıyor. Öyle bireysel amaçlı kullanılan bir araç değil.
Evet, belki
Dolayısıyla biraz yıpranmış olması normal yani o bakımdan.
evet, trim sesler falan gelmesi normal diyorsun. Evet.
Geliyor yani o
Aynı kilometrede bir bayan kullansaydı kadın daha farklı olabilirdi.
veya evet. Evet.
Etkiliyor yani bu yol, kullandığı yol, gittiği güzergah, şehir içinde her araba bir dayanma kapasitesi var.
Tabii tabii.
Böyle. Önce bunu açıyorsun. Ondan sonra da bunu açıyorsun. Evet, iki kademeli yapmış.
Sola sinyaldeki sesle sağ sinyaldeki ses farklı.
Öyle mi? Allah. Evet, T10X bir defa kullanıyoruz, bakalım nasılmış.
Ben malzeme kalitesini beğendim yalnız ya. O kadar şey değil yani.
Yok yok, malzeme kalitesi iyi.
Ki düşünün yani bu araba en alt paket yani. Hani en bazında bu var. Hani
Ya şu kısımlar bence aynı zaten. Bunlarda şey yok.
şuralar şuralar, ön dashboard
Bunlar aynı. Koltuklar değişik. Tavan.
çok ses alıyor ya. İnanılmaz ses alıyor.
Evet.
Bugün yani rüzgardan mıdır? Sebebini bilmiyorum ama aşırı bir rüzgar sesi var yani.
Araba aşırı rüzgar sesi var arabada ya.
Yani 80'de 90'da bayağı
Evet.
Herhalde bugün biraz fazla da rüzgarlı olabilir yani. Şimdi günahını almayalım TOGG'un. Yerli milli aracımızı biraz kayırmamız lazım Cengiz Bey, değil mi?
Evet.
Yani
Ondan dolayı
pozitif ayrımcılık yapalım yani TOGG'a.
bunun bir full paketini deneyip daha iyi düşüncelerimizi paylaşalım. Ama şu anki gördüklerimizi de paylaşmazsak olmaz. İlk izlenimleri paylaşacağız. Videonun amacı o.
Tabii ki.
Direksiyondaki tuşlara basınca böyle bir titreşim yapıyor.
Evet.
Sana çalıştığını anlatıyor.
Titreşimi dokunmatikle. Yani dokunmatiği titreşimle. Yanlış söyledim.
Radyo aç.
Ama uzun yol rahat gidersin bu arabayla.
Rahatlık olarak gidersin, evet. Rahat bir araba. Ama bu kadar ses alıyorsa,
Ses, evet, ses.
rüzgar alıyorsa orada bir problem var demek ki.
70 ile çok sert bir virajı döndük yani. Yol tutuş da iyi. Değil mi?
Evet.
Çizgisini takip ediyor.
Evet.
Güzel. Bayağı kaç 80 ile dönüyoruz. Gayet iyi.
Şu an 90'la dönüyorum yani.
90'la dönüyoruz hatta.
İyi bir viraj yani.
Tabii tabii, iyi bir viraj.
Oo, bayağı iyi.
Tabii tabii tabii.
Denmesi güzel. Bunda Tesla'yı kalkış yaptırıyorlar. Tesla'yı geçiyor bu araba.
Şaşırmam. Yani şey olarak, motor performansı olarak bence makul bir araba yani.
Mini ile de yapıyor. Mini ile de geçiyor bu.
Hı hı.
Performans olarak Mini ile de geçiyor.
Evet.
Gözünü ayırdığında şey var mı? Uyarı var mı? Araçta kör nokta var ama aynada değil.
Evet.
Yani ekranda uyarıyor seni.
Evet. Hani böyle bir tam sonbahar havası. Güneşe gelince yakıyor ama serin filan.
Elektrikli aracın sevdiği havalar bence.
Evet evet, tam zaman.
Ne tam sıcak ne tam soğuk.
Tabii tabii. Tam ideal zamanlar.
Evet, hızlanması güzel.
Uçan halı etkisi var. Nasıl? Sinyal sesi. Sola sinyalde araba haykırıyor.
Evet, şey güzel değil. Sinyal sesi Güzel değil. Biraz çalışmalar lazım. Uyarı sistemlerine verdikleri hassasiyeti sinyale de az buçuk verebilirmiş. Benim şu kullanırken en çok hoşuma giden Mercedes'teki o kulakçığı rejenere yapmış ya.
Hı.
Yani anında devreye sokuyorsun veya bırakıyorsun.
Hı. Hı.
O çok pratik. Ben o hoşuma gidiyor. Tamam, bizim Mini'de de BMW'de de elinin altında ama hani ya, direksiyondayken yapman daha güzel. Bunda da arıyorum açıkçası.
Ara sıra siz de böyle benzin almanın şeyini yaşıyor musunuz?
Evet, bol bol yaşıyorum canım. Benzini bırakamadık maalesef.
<laughs>
Benzini bırakamadık.
Hey gidi eskiden benzin kuyruğu da girerdik de pompacıyı beklerdik de. <chuckles>
Benzinciye gittiğimle şarj ettiğimde gittiğim çok farklı ya. Bir tanesine veriyorsun 3000 lira, bir tanesine veriyorsun 500 lira. Diyeceksin ki aynı mesafeye gitmiyorsun ama
Aynı mesafeye mi gidiyorsun? İşte onun da bir psikolojik etkisi oluyor.
evet. Benzinli araçta aslında hemen hemen aynı mesafeye gidiyorsun. Mesela benim kullandığım benzinli araç şehir içinde full depoyla yani 500 kilometre anca yapar. O da 3000 liraya da olsa öteki elektrikli araçta 700 lira verirsin yani. Hani iki sefer, iki, bir buçuk sefer şarj edersin.
Evet.
700 lira verirsin. Hani tamam, psikolojik etkisi o anda var ama karşılığı var ben de yani.
Tabii ki canım. Tabii ki var.
Ha, neyi var? 1000 lira altı para ödüyorsun.
Tabii.
506 ödüyorsun ya hala. Yani geçen gün dışarıda fullledim. AC şarjda 448 mi? Öyle bir şey ödedim ya. Bir de küsuratları oluyor. 448.38. <laughs>
Evet.
Ondan dolayı elektrikli aracı seviyoruz ve sevdirmeye çalışıyoruz. Videolarımızın asıl konsepti bu. Ses çıkmıyor. Son ses. Son ses. Sinyal zaten normal ses açtığında da duyamayacaksın kadar. Mesela hani benim şu ses normal arabada dinlediğim bir ses benim. Sinyal sesi böyle alışmamışsan duymayacağım bir ses tonunda yani. Şu ekranı çalıştıramadık. Biz mi yapamadık? Onu tam bilmiyorum. Ekranı çalıştıramadık. Bunda bu geri gelme dışarıya verilen sesi duyuyor musun?
Hı, evet.
O farklı. Geri görüş kamerası daha iyi olabilir yani.
360 derece sensör var. Kamera yok.
Evet, kamera yok. Kamerası da biraz görüntü kalitesi düşük.
Ama sensörü var. Evet.
Evet, sürüşümüzü tamamladık. Ne diyorsun? TOGG ilk yorumun ne?
Yani bence günü kurtaracak bir araç. Yani bütçesi yetmeyen, daha iyi bir aracı almaya yetmeyen ama elektrikli araç kullanmak isteyen birisinin ihtiyacını karşılar bence.
Evet. Evet, geniş.
Tabii ki.
Yani fiyat performans aracı diyebiliriz. Özellikle bu paketi için.
En bazını konuşuyoruz yani.
Evet, o ötekine binmedik.
Ekstralarını hariç. İkinci eli falan bile düşünülebilir bence.
Yani dediğim gibi bana direkt önceki tutulan Kartal yerini almış gibi bir hissiyat verdi yani bana.
Hı hı.
O dönemde seviliyordu. Geniş bir araba, sevilecek bir araba yani. İlk TOGG izlenimimiz bu şekilde. Full paketini bir denemek lazım yani. Bu bence biraz
İnşallah en kısa zamanda kısmet olursa deneriz onu.
deneyelim. Boş paket, ona göre değerlendirdik. 24.000 kilometrede daha yenisi, daha dolu paketinde görüşmek üzere.